Uzak duracaksın.
La ben fırtınayım da Esme Çavuş ne?
Açın lan kapıyı! Gebersin ulan seni!
Bence siz hala birbirinizi deliler gibi seviyorsunuz.
Hala Koçari'nin oyununa inanan o saf küçük kızsın sen.
Eleni benim kızım çıkarsa yemin ederim seni ben vururum.
Hicran'ın halı kimin bebeğini sattı?
Esme duyduklarım doğru mu? Bizim bebeğimiz ölü mü doğdu?
Taşacak Bu Deniz'in yeni bölümünde Esme, Eleni'nin kendi kızı olduğundan iyice emin olacak. Şerif ve Nida yine yalanlarla onu kandırmaya çalışsa da bu kez başarılı olamayacaklar. Ebe ve Adil'in yardımıyla bebek satışının ve Şerif'in büyük oyunlarının gerçek yüzü ortaya çıkacak. Esme gerçeği anlayacak ama Eleni'nin zarar görmemesi için susmak zorunda kalacak. Bu sırada Eleni'ye sahte bir anne gösterilecek ve Eleni büyük bir hayal kırıklığı yaşayacak. Gitmeye karar verse de Adil buna izin vermeyecek. Esme ise kızına sarılamadan onun gidiş düşüncesiyle yıkılacak. Adil mezardaki bebek meselesini öğrenince Esme ile arası daha da gerilecek. Diğer tarafta Gökhan, Eleni'ye karşı duygu beslemeye başlayacak ve ilerleyen bölümlerde Oruç ile büyük bir çatışma yaşanacak. ISO ve Fadime yakınlaşacak, ISO iyi tarafa geçecek. Esme yıllarca yalanlarla kandırıldığını anlayacak ve Şerif'in tehditleri artacak. Gerçekler açığa çıktıkça Adil ve Esme geçmişin acılarıyla yüzleşecek. 6. bölümde hem sırlar çözülecek hem de yeni çatışmalar başlayacak.